Neredeyse her gün sekiz buçuk dersine gelirken sevdiğiniz bir kampüs olması lazım. Yoksa dört yıl boyunca zorlanacağınız bir üniversite hayatı olabilir.
Hoş geldiniz. Radyo Bilkent olarak Bilkent Üniversitesi bölümlerini tanıttığımız yeni serimizde bugün işletme bölümü öğrencileriyle beraberiz. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, hoş buldum. İsmim Selcan. Bilkent Üniversitesi İşletme Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Bugün itibariyle üniversite hayatımdaki son dersime girmiş bulunmaktayım.
Merhaba, benim ismim Dilge. Bilkent Üniversitesi'nde ikinci sınıfım, işletme okuyorum. Bu kadar. <laughs>
Merhaba, ismim Deniz, İşletme üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Büyük bir kampüste okumak üniversite deneyiminizi nasıl etkiliyor?
Kampüsün üniversite hayatındaki rolünün açıkçası fazla olduğunu düşünüyorum. Sonuçta minimum dört yılınızı bu kampüs içerisinde geçiriyorsunuz. Sevdiğiniz bir ortam, sevdiğiniz bir kampüs olması lazım. Ee, Bilkent'in kampüsüne baktığımızda büyük ve yeşil bir kampüs. Beni en çok kampüs konusunda cezbeden şeylerden bir tanesi oydu.
Bence kampüs üniversitesi, tabii ki bu herkese göre göreceli bir kavram olabilir ama sosyal deneyimi çok fazla arttıran bir şey. Kampüs büyük oldukça öğrenciler de daha çok kampüste vakit geçiriyor. Bu şekilde sürekli daha canlı, sosyal bir ortam oluyor.
Hem üniversite içerisinde çok fazla ihtiyacımızı karşılayabileceğimiz market, eczane, kuaför bulunması bütün öğrenciler için bir avantaj sağlıyor. Aynı zamanda kampüs içerisinde çok fazla kafeterya, ortak oturma alanı, çim alan gibi imkanlar var. Bu da aslında öğrencilerin kampüs içerisinde sosyalleşmesini sağlıyor.
Kampüste hani vakit geçirmekten çok hoşlanıyorum ve neredeyse her gün sekiz buçuk dersine gelirken sevdiğiniz bir kampüs olması lazım. Yoksa dört yıl boyunca zorlanacağınız bir üniversite hayatı olabilir. Bilkent'te çok fazla öğrenci kulübü olduğu için her hafta onların etkinlikleri oluyor. Spor müsabakaları, turnuvaları düzenleniyor. Yoğun Bilkent temposunun içerisinde açıkçası tatlı ve keyifli bir mola geçirmiş olabiliyorsunuz.
Ankara'da okumanın avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Şöyle, çok fazla üniversite olduğu için aslında burası için bir öğrenci şehri diyebiliriz. Bu yüzden öğrencilere hitap eden çok fazla etkinlik var ve öğrencilere hitap eden çok fazla mekan var. Bence bu en büyük avantajlarından biri. Dezavantaj olarak da havanın çok kötü olmasını <laughs> söyleyebiliriz Ankara'da.
Yani tabii deniz yok demeyeceğim <laughs> şimdi. Ama Ankara, evet, herkesin şöyle bir algısı olabiliyor, biraz daha gri, soğuk bir şehir gibisinden. Bence zaten Bilkent'te bir öğrenci özellikle Bilkent bölgesine biraz daha <laughs> maruz kalmak zorunda kalıyor. Onun dışında da Ankara'da aslında gezip görecek çok fazla şey var, yani birazcık deneyimlemek lazım.
Şöyle, bu birazcık tartışmalı bir konu sanırım. Ankara'yı sıkıcı bulan bir kesim var ama ben öyle düşünmüyorum. Ankara'yı çok seviyorum ve üniversite hayatı içinde ideal olduğunu düşünüyorum öğrencilik için. Baktığınızda aradığınız her şeyi Ankara'da bulabiliyorsunuz. Başkent sonuçta ama hani İstanbul'un kaosu da yok. Üniversite hayatımı burada geçirdiğim için de son derece mutluyum.
Bilkent Üniversitesi'nde işletme okumanın zorlukları nelerdir?
Aslında bence bu genel olarak Bilkent Üniversitesi'nde herhangi bir bölümü okumanın zorluklarıyla hemen hemen aynı. Hocaların sizden çok fazla beklentisi var ve bazen akademik işleriniz için zaman ayırmak biraz zorlaşabiliyor. Ama onun dışında gayet keyifli bir bölüm okuması.
Yani Bilkent Üniversitesi özelinde konuşmam gerekirse ben birazcık matematik <laughs> derslerinden muzdaribim diyebilirim. Eğitimin birazcık yoğun olması genel olarak ve çok fazla işte proje yükü, iş yükü gibi şeylere maruz kalmamız birazcık tabii ki Bilkent'i zor kılıyor olabilir. Bir de vakit yaratmak kendine, zaman yönetimini iyi ayarlamak Biraz zor tabii.
Bu soruyu bence Bilkent İşletme mezunu herhangi birisine sorduğunuzda büyük ihtimalle aynı cevabı alacaksınızdır. Grup projeleri diye düşünüyorum. Yani benim açımdan en azından. dört yıl boyunca o kadar çok grup projesi yapıyorsunuz ki grup projesi demek insanlarla başa çıkabilmek, beraber çalışabilmek demek. Bu bazen zor olabiliyor. Yani beş altı kişinin bir grup projesi yapışı hani farklı farklı sorunlar çıkabiliyor. Günün sonunda tabii ki size avantajları da oluyor. İleride iş hayatında nasıl hani bu durumlarla mücadele edebiliriz ya da nasıl insanlarla beraber çalışabiliriz, bunu öğrenmiş oluyorsunuz. Ama yine de beni en çok zorlayan dört yıl boyunca kesinlikle takım çalışmasıydı.
Bu bölümü burada okuduktan sonra imkanlarınız nelerdir?
Bilkent Üniversitesi'nden mezun olmanın katabileceği birçok avantaj var. Zaten öncelikle hani dil faktörü çok önemli oluyor her zaman mezun olduğunuzda. Ben zaten Bilkent'e gelmeden önce çok fazla hocaların nereden mezun olduğuna, nerede doktoralarını yaptığına bakmıştım. Bu yüzden de aslında hocaların referans olması ve network'ünüzü geliştirmek için faydalı oluyor diyebiliriz. Onun dışında Bilkent Üniversitesi'nin mesela bir akreditasyonu var, A A C S B diye. Bunun sayesinde de aslında yurt dışına gitme imkanları daha kolaylaşabiliyor. Sağladığı çevre ve imkanlar ve genel Bilkent Üniversitesi isminin diplomadaki ağırlığı diyebilirim.
Bilkent Üniversitesi şüphesiz bir gerçek olduğunu düşünüyorum. Hem Türkiye'de hem de dünyada bilinen ve saygı duyulan bir üniversite. Bilkent'i benim tercih etme nedenlerimden, Bilkent işletmeyi tercih etme nedenlerimden birisi olarak Bilkent'in dünyadaki görünürlüğü, sahip olmuş olduğu akreditasyon. Akreditasyondan kastım şu, sizin Bilkent işletmede aldığınız eğitimin dünyaca geçerliliğini kanıtlayan bir denklik gibi düşünebiliriz. Ve bu denklik sayesinde ileride yüksek lisans, master veya iş başvurusu dahi olduğunda siz aldığınız eğitim aslında yeterli ve kalifiye olduğunu kanıtlamış oluyorsunuz. İş imkanı gibi düşündüğümüzde de aslında size çok fazla önünüze kapı açabilecek bir durum mezun olduktan sonrasında dahi.
Bölümünüzün size göre eksik veya olumsuz yanları nelerdir?
Çok fazla işletme mezunu olması belki bir olumsuzluk olabilir ama bunda da aslında eğitim gördüğünüz süre boyunca, öğrencilik hayatınız boyunca kendinizi geliştirerek bu olumsuzluğun da üstesinden gelebilirsiniz.
Bizim bölüm özelinde aslında birazcık eksik demeyeyim ama gerçekten çok pratiğe dayalı bir eğitim var. Biz burada birazcık daha gerçek hayata hazırlandığımız bir eğitim sürecinden geçiyoruz. Ama bunu tam olarak deneyimlemek hiçbir zaman mümkün olmuyor. Keşke Bilkent biraz daha hani bize bu konuda destek olsaydı diyebilirim. Tabii ki hani burada öğrenciler birazcık daha kendi işini kendisi yapıyor. Çok fazla yardım almadan yaptığımız iş oluyor. Bu anlamda biraz daha yardımcı olunabilirdi mezunlar gerek işte ya da staj bulma konusunda.
Bence çok genele hitap ediyor olması. Yani bundan kastım şu, çok fazla şirket var, çok fazla sektör var ve sizin bu sektörler arasında ya da şirketler arasında bir yere odaklanmanız gerekiyor. Yani biz bunu günlük hayatımızda fark etmesek ya da düşünmesek dahi bizim görmüş olduğumuz ya da kullandığımız her şey bir işletmenin ya da organizasyonun ürünü. Şu an bu oturmuş olduğum sandalyeden tutalım masaya ya da çektiğimiz kameraya kadar.
Hepsi bir işletmenin ürünü ve hani sayısız sektör var. Benim en çok zorlandığım nokta buydu açıkçası. Kendimi bu sektör arayışında konumlandırmak benim için en zor olan şeydi diyebilirim.
Bölümünüzün size uygun olduğunu nasıl anladınız?
Kendim için şöyle söyleyeyim. Üniversite sınavından çıktığımda bile hani ne bölümde okumak istediğimi ya da gelecekte ne meslek yapmak istediğimi hiç bilmiyordum. İşletme bence birazcık buna yer açan bir bölüm diyebilirim. Çünkü aslında çok fazla sektör var işletmenin çalışabileceği. Her şirket aslında bir noktada bir işletme oluyor. Gerek servis olsun, gerek bir ürün olsun. Bir şey üretildiği zaman bu işletmenin işi oluyor. Bu şekilde her sektörde ya da her alanda insan kendine iş bulabiliyor. Ben de birazcık ne yapmak istediğimi bilmediğim için başta işletme bölümünü yazdım. Şimdi de gayet memnunum.
Ben birazcık daha sosyal becerilerimi ortaya dökebileceğim bir bölümde okumak istiyordum ve işletme bölümünde hem ikna kabiliyeti, topluluk önünde konuşma yapabilme, kendini ifade edebilme gibi özellikler aslında çok önemli. O yüzden bu bölümün bana çok uygun olduğunu düşündüm.
Benim tercih listemde direkt zaten hepsi işletmeydi. İşletmeyi bilerek ve isteyerek seçtiğim bir bölümdü benim için. Ki bunu nasıl seçtim diye düşünürsem kendime şu soruyu sordum. Mezun olduktan beş yıl sonra, on yıl sonra kendimi nerede görüyorum ya da nerede çalışırken görüyorum diye. Bunun da cevabı benim için hep şu oldu. Uluslararası bir şirkette yönetici pozisyonu. Benim için hep buydu isteğim. Yani tabii ki bu şu anlama gelmiyor. İşletmeden mezun olan herkes C E O olmuyor elbette. Böyle bir anlayışta oluşmasını istemem. Sizin odaklanmanız gereken, odaklandığınız daha doğrusu alanın getirileri sonucu oluşan ya da oluşabilecek bir durum. Benim açıkçası bu bölüm seçmedeki nedenlerim bunlardı.
Bölümünüze gelecek kişilerin hangi alanlarda bilgisi olması gerekiyor?
Bilgi sahibi olmak demeyelim. Sonuçta burada gereken her şeyi öğrenecekler elbet ama sosyal açıdan çok fazla işe maruz kalacaklarını bilmeleri bence faydalı olur. Burada çok fazla grup projesi yapıyoruz, grup ödevi yapıyoruz. Çok fazla sunum yapıyoruz, toplantı yapıyoruz. Hem gerek birbirimize hem diğer öğrencilere ve hocalara çok fazla iletişim halindeyiz. Böyle çok sessiz, sakin bir üniversite hayatı geçirmiyoruz aslında. Bunu bilerek gelmeleri faydalı olur.
Yani bence spesifik bir alanda bilgilerin olmasına gerek yok. Şöyle ki bu alanı, daha doğrusu bu bölümü okumaya istekliyseniz ve heyecanlıysanız gerekli bilgileri zaten burada dört yıl boyunca öğreniyorsunuz.
Bölümünüzün size en önemli katkısı nedir?
Sosyal becerileri söyleyebilirim. Çünkü okuduğunuz süre boyunca işletme bölümünde çok fazla grup projesine yer alıyorsunuz. Çok fazla sunum yapıyorsunuz ve bu hem toplum önünde daha iyi kendinizi ifade edebilmenizi sağlıyor. Hem grup içerisinde nasıl daha aktif ve daha verimli çalışabileceğinizle ilgili sizi geliştiriyor. O yüzden bunları söyleyebilirim.
Kesinlikle insan iletişim becerileri ve yine takım çalışması burada devreye giriyor. dört yıl boyunca gerek bireysel gerek grup olarak çok fazla sunum yaptık. Mesela sahne korkusu olan insanlar olabilir. Üniversiteye girmeden önce sahneye çıkmak veya da insanları topluluk önünde konuşmak benim de çok alışkın olmadığım bir durumdu. Kentteki derslerin getirileri sonucunda artık bu bizim için bir rutin haline geldi. Bunun ben iş hayatında da çok fazla bize katkısının olacağını düşünüyorum.
Kendi bölümüm bazında bir vizyon kattığını söyleyebilirim. Yani ben buraya gelmeden önce kesinlikle işletmeyle, sektörle herhangi bir şekilde bir fikrim yoktu. Ama Bilkent Üniversitesi vizyonu ve misyonu bence bir şekilde öğrencilere aşılamayı başarabiliyor. Burada etrafınızda çok iyi örnekler görüyorsunuz. Çok fazla bir şeyler başarmış insanlar görüyorsunuz. Çok fazla iş, proje dönüyor ve bunları insan etrafında gördükçe aslında kendisi de bir şeyler yapmaya başlıyor bence.
İşletme ve iktisatın farkı ne?
İktisat aslında bir bilim dalı. İşletme de iktisat, psikoloji, sosyoloji gibi bilim dallarının ortaya çıkardığı teorik eğitimi, teorik bilgiyi pratiğe döken bir uygulama alanı. Ben birazcık daha işin teorik kısmında olmaktansa sahada pratiğe döken tarafta olmayı tercih ettim.
Lise zamanındayken ben de tabii ki farklarını bilmiyordum. Ama üniversitede ikisinin çok ayrı alanlar olduğunu fark ediyor insan. İktisat aslında gerçekten çok teoriye dayalı bir alan. Yani biz işletme bölümünde okuyan öğrenciler olarak çok sektöre dayalı, pratiğe dayalı bir eğitim alıyoruz. Ve derslerimizde bile gerçek hayatta işte gerek mülakatlar yaptığımız, gerek gerçek iş toplantıları, iş sunumları yaptığımız dersler oluyor. Ve bizi hem sektöre hazırlıyor eğitim bazında hem de bizi buna alıştırıyor aslında. İktisat hiç böyle bir bölüm değil. Tamamen teorik, matematik ağırlıklı bir eğitim alınıyor. Ve işin araştırma ve teori kısmını öğrencilere hazırlıyor. Bu anlamda ikisi apayrı uçlar.
İktisat organizasyonları ya da şirketleri diyeyim bir kapalı kutu gibi görüyor. Onlara dokunmadan, içeriğine bakmadan ya da öyle söyleyeyim, genel ülkelerin ekonomilerini tartışıyor ya da bu teoriler üzerinden ilerliyor. İşletme ise iktisatın kapalı kutu olarak gördüğü organizasyonların ve şirketlerin detayına inip o şirketin her anlamdan, her açıdan nasıl yönetilmesi gerektiğini tartışıyor ve bunun üzerine çalışıyor. Temeldeki fark bu.
Bilkent İşletme bitirdikten sonra yurt dışı imkanları nasıl?
Bilkent Üniversitesi İşletme Fakültesi'nin akreditasyonu bulunuyor. Yani bu da aslında Bilkent İşletme'de verilen eğitimin bütün dünyada kabul gördüğünü gösteriyor. Bu sebeple yurt dışı imkanları Bilkent Üniversitesi İşletme öğrencileri için birazcık daha kolay olabiliyor. Aynı zamanda Bilkent Üniversitesi'nin akademik kadrosunun çoğunlukla yurt dışı bağlantısı olduğu için size referans olabiliyor buradaki hocalarınız. Bunun dışında da yine Bilkent İşletme mezunu olup bir şirketin yurt dışı ayağında da çalışmaya başlayabilirsiniz.
Akreditasyondan dolayı açıkçası ben Bilkent İşletme mezunlarının yurt dışında imkanlarının fazla olduğunu düşünüyorum.
Bilkent'ten mezun olan bir işletmecinin diğer okulların işletme bölümlerinden farkı nedir veya nasıl ortaya çıkıyor?
Hı hı. Şöyle çok fazla açıkçası işletme mezunu var. Bu bir gerçek. Yani baktığımızda bütün bölümlerden çok fazla mezun var elbette ama çok fazla işletme mezunu var. Bir mezun olarak bunu söyleyebilirim ya da yakında mezun olacak birisi olarak. Sizin kendi farklılıklarınızı ortaya koyarak bu mezunlar grubundan sıyrılmanız gerekiyor. Burada önemli olan faktörler ne diye bakarsak birincisi elbette okul. Mezun olduğunuz okulun ismi elbette size iş hayatına girerken çok şey katıyor ya da öne geçiriyor. Bunu söyleyebilirim. Ama bunun dışında her şey okulda mı bitiyor? Elbette hayır. Öğrenci olarak kendinize bir şeyler katmanız gerekiyor. C V'niz yani özgeçmişinizi doldurmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Çok fazla staj imkanları gerçekleşiyor. Yani var. Bilkent mezunlarının staj imkanları zaten fazla oluyor. Olabildiğince fazla staj yapabilirsiniz. Zaten zorunlu staj var Bilkent Üniversitesi'nde ama bunun dışında gönüllü stajlar. C V'nizi ne kadar doldurursanız sizin için o kadar iyi olur. Yanınıza hani İngilizce zaten Bilkent'ten mezun olurken İngilizce ana diliniz gibi biliyorsunuz. Ama artık hani dünya öyle bir noktaya evriliyor ki İngilizcenin yeterli kalmayacağı bir noktaya doğru gidiyoruz. Yani burada İspanyolca olur, Almanca olur, Çince olur. Yani bu size kalmış tabii ki ama ekstra bir dil daha koymak size çok şey katacak. Bilkent'te de dil dersleri var. Mesela ben İspanyolca dersi almıştım. Bunu hani ilerletip İngilizce seviyesine getirmek yine öğrenciye kalmış bir şey. Öğretmenlerle, daha doğrusu hocalarla aranızı iyi tutarak mesela bir referans mektubu almak hocadan çok şey katacaktır ve çok fazla öne geçirecektir. Bilkent'teki hocaların hepsi akademik olarak gerçekten kalifiye insanlar olduğu için bu hocalardan alınan referans mektuplarının da ben çok şey değiştireceğine inanıyorum açıkçası.
Öncelikle eğitim hayatınız boyunca almış olduğunuz, yapmış olduğunuz bütün projeler aslında sizin C V'nizi doldurmanızı sağlıyor ve sizi sektöre hazırlıyor. Buna ek olarak akademik kadro size referans olabileceği için ve Bilkent Üniversitesi akademik kadrosunun çok fazla yurt dışı bağlantısı olması, aynı zamanda Bilkent İşletme mezunlarının şu an büyük şirketlerde yönetici pozisyonunda çalışıyor olması sizin iş hayatınıza atıldığınızda biraz daha kolaylaşmasını sağlayacak sürecin.
İşletme bölümünün öğrencilerinden beklentisi nedir?
Bu bölüme girerken belki kendinizi bu bölüme şu açıdan uygun görmüyor olabilirsiniz. Özgüvenli değilim, takım çalışması yapamıyorum vesaire. Ama zaten bunların hepsini, bu yeteneklerin hepsini bölümde okurken öğreniyorsunuz. Bilkent'in aslında genel bütün bölümler hakkında konuşursam hatta öğrenciden beklentisi öğrenmeye hevesli olması ve bunun için çabalaması. İki ger- şeyi gerçekleştirdiğiniz zaman zaten bölüm fark etmeksizin hani Bilkent'in beklentilerini karşılamış oluyorsunuz.
Sosyal olması, çekingen olmaması, atılgan olmanız gerekiyor. İnsanlarla iletişim kurmanız, network'ünüzü geliştirmeniz gerekiyor. Grup projelerinde kenarda kalmamanız gerekiyor. Aktif olarak rol oynamanız gerekiyor. Bence en önemlisi bunlar.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
İşletme okuyacak öğrencilere tavsiyem, okudukları süre boyunca sadece akademik hayatlarına yoğunlaşmaktan ziyade birazcık daha sosyal becerilerini geliştirmelerini ve C V'lerini doldurmalarını onlara öneririm.
Özgeçmişinizi olabildiğince dolu tutun. Şu an mesela ben iş başvuruları yaptığım bir dönemdeyim ve hani burada özgeçmişin gerçekten ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladım. Bunun dışında sosyal aktivitelere, okulunuzdaki, Bilkent'teki çok fazla sosyal aktivite var. Yani hani bunlara katılın, öğrenci kulüpleri olsun, sosyal kulüpler olsun ya da spor aktiviteleri olsun, spor kursları olsun. Çünkü öğrencilik hayatı gerçekten kimsenin sizden bir şey beklemediği kısıtlı bir dört yıl. Bu kısıtlı dört yılı olabildiğince yani keyifli geçirmenizi tavsiye ederim. Ancak akademiyi tabii ki bir kenara salmayın. İkisini beraber dengeli götürebilirseniz zaten hayatta daha sonrasında da birçok şeyi başarabileceğinize inanıyorum. Herkese başarılar.
Radyo Bilkent YouTube kanalına abone olmayı unutmayın ve lütfen videoları beğenin. <laughs>
Takipte kalın, daha fazlası gelmek üzere.